Merhaba Makita severler, merhaba Türkiye'nin ustaları. Bugün karşınızda ben Makita Elektrikli El Aletleri marka yöneticisi Murat Erdem ve Makita'nın ahşap grubundan avuç içi zımpara modeli olan BO4557 modeliyle sizlerlerin karşısındayız. BO4557 modeli 180 wattlık güçlü bir motora sahiptir. Ürünümüz ahşap, plastik, metal ve boyalı yüzeylerin zımpara işlemleri için tasarlanmıştır. Taban ebatları 112'ye 102 mm'dir. Bu ufak yapısı sayesinde özellikle dar alanlarda ve dar alanların zımparalama işlemleri esnasında kullanıma uygundur. Dakikada 14.000 titreşim sayısına ulaşabilir. Bu sayede çok daha hızlı bir şekilde ve verimli bir şekilde zımparalama işlemleri tamamlanabilmektedir. Çift yalıtım teknolojisi sayesinde hem motor içi hem de motor dışında çift katmanlı bir yapı bulunmaktadır. Bu yapı sayesinde elektrik çarpma riski minimuma indirilmiştir. Yine ürünümüzün toz emme ünitesi sayesinde ortamlarda tozsuz bir şekilde çalışılabilir. Böylece çalışılan ortamlarda insan sağlığının ve koşullarında arttırılması hedeflenmiştir. Yalnızca 1 kilogram ağırlığa sahiptir. Bu düşük ağırlığı sayesinde uzun saatler boyunca rahatlıkla ve konforlu bir şekilde çalışılabilmektedir. Ürünümüzü kullanırken mutlaka uygun iş güvenliği ekipmanları kullanmanızı tavsiye ediyoruz.